Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Türkiye'nin uzun yıllardır devam eden kimlik sorunu çözüldü. Artık insanlar inançlarından, mezheplerinden, düşüncelerinden, siyasi görüşlerinden, giyim tarzlarından, yaşam tarzlarından ötürü asla ayrımcılığa maruz kalmayacaklar. Asla adalet önünde bir eşitsizlikle karşılaşmayacaklar. Asla devlet memuru olurken filan karşılarına bu kimlikleri sorun olarak çıkmayacak sevgili izleyenler. Türkiye artık bugünden itibaren bütün sorunlarını toprağa gömmüştür. O iş bitti artık. Neden? Çünkü Erdoğan gitti cemevinde oturdu, poz verdi ve sorunlar çözüldü. Artık hiçbir Alevi vatandaş Alevi olduğu için ayrımcılığa maruz kalmayacak. Evet, hiç kimse Alevi kimliğini gizlemek zorunda kalmayacak. Hiç kimse inancını gizlemek zorunda kalmayacak. Çünkü bütün sorun buydu. Erdoğan'ın cemevine gidip oturmasıydı. Sorun oturdu, sorun çözüldü. Evet, otururken de bazı küçük değişiklikler yapmışlar cemevinde. Yani küçük değişiklik derken eğer söylenmese burası aynı cemevidir denmese kimseyi ikna edemezsiniz. Kimse ikna olmaz. Girmişler, fakir evinde iftara gittikleri gibi cemevini şöyle bir çekip çevirmişler. Demişler ki Aleviliği de hamdolsun biz sizden öğrenecek değiliz. Alevilere Alevilik öğretmişler. Cemevinin aslında nasıl olması gerektiğini göstermişler. Bütün resimleri kaldırmışlar. Özel bir düzenek hazırlamışlar. Hatta Erdoğan tabii ki gitmiş dedenin postunun yerine de oturmuş. Tabii. Alevilik konusunda da Alevilere öğretecek çok şeyler var sevgili izleyenler. Ne oldu? Bu ziyaret sonrasında insanlar hiç kimseye karşı inançlarından, mezheplerinden ya da inançsızlıklarından ötürü asla böyle nefretle, kinle filan bakmayacak. Bütün kronik sorunlarımız çözülmüş olacak sevgili izleyenler. Nasıl ki fakir evinde iftar sofrasına oturunca Türkiye'deki fakirlik sorunu çözülüyorsa, nasıl ki dev adalet sarayları yapınca Türkiye'deki adalet sorunları çözülüyorsa, nasıl ki bol bol beton döküp bol bol okul yapınca, bina yapınca evet eğitimimiz şaha kalkıyorsa, öyle sevgili izleyenler bu ziyarette bütün sorunları çözdü. Eğer o açıdan bakarsanız. Ama o açıdan bakmıyorsanız, ısrarla aklınızı kullanmaya devam ediyorsanız ve sorunları gerçekçi bir şekilde görüyorsanız, evet, elimizde gerçek bir problem var. İnsanlar kimliklerinden ötürü geçmişte birçok sorunla karşılaşıyorlardı. Sorunla karşılaşan insanlar değişti, sorunla karşılaşan gruplar değişti, ayrımcılığa maruz kalan kimseler değişti ama sorunlar değişmedi. Yani o testere dönmeye devam ediyor. Sıra kime gelirse sevgili izleyenler. Bugün Almanya'nın Düren şehrindeki cemevine bir saldırı gerçekleşti. Yani bu da mı tesadüf? Bu da mı rastlantı? Bakın son zamanlarda sık sık içinde cemevi geçen, içinde Alevi geçen kötü haberler alıyoruz. Saldırı haberleri alıyoruz. Bunların rastlantı olmayacağını bilecek kadar çok kötü tecrübemiz var. Acı tecrübemiz var.
Ölenin kimliğine bakarak üzülüp üzülmeyeceğine karar veren maalesef çok büyük kalabalıklar yaşıyor Türkiye'de. Katledilenlerin kimliğine bakarak saygı duruşunda ıslıklayan, yuhalayan çok büyük kalabalıklar yaşıyor Türkiye'de. Ve o kalabalıklar dün cemevinde verilen fotoğraf sonrasında insanlaşmadılar. İçlerindeki nefret, kin bir anda yok olmadı ve olmayacak. Bizim çok kronik, çok büyük problemlerimiz var. Ve bunları görmezden gelirsek aman şöyle kötü kötü konuşup ağzımızın tadını bozmayalım, huzurumuz kaçmasın, evrene pozitif enerji gönderelim ve sorunlar çözülsün, çözülmüyor. Çözülmüyor. Tedavi etmezseniz o yara iyileşmiyor. Yaranın varlığını reddetmekse, o acıdan dolayı feryat eden insanları hedef göstermekse zaten işte Türkiye şu an onu yaşıyor sevgili izleyenler. Kemal Kılıçdaroğlu Uludere'yi ziyaret etmişti. Kemal Kılıçdaroğlu Roboski'yi ziyaret etmişti. Hangisini istiyorsanız onu kullanın, fark etmez. Hangisini istersek onu söyleyelim, fark etmez. Yeter ki sorunu görmezden gelmeyelim. Sorunların üstüne beton dökmeyelim. Acılar yokmuş gibi davranmayalım. Devlet Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ziyareti üzerinden bir çemkirme gerçekleştirmiş. Devlet Bahçeli işte bildiğiniz gibi demiş ki bu bölücülüktür. Demiş ki kabuk bağlamış yaraları niye deşiyorsun demiş. Allah Allah, ne ara o yaralar kabuk bağladı? Hayırdır yani, yaraların kabuk bağlamasına da mı siz karar veriyorsunuz? Eğer adalet tecelli etmediyse, eğer bu suçu işleyenler, bu katliamı gerçekleştirenler bunun cezasını çekmedilerse, ki öyle bir şey yok, biz görmedik. Ortada kabuk bağlamış bir yara yok. Siz sadece insanların feryat etmesine bile izin vermiyorsunuz ve bunu bölücülük olarak görüyorsunuz. Yani Uludere'ye Roboski dendiğinde Türkiye bölünüyorsa zaten Allah rahmet eylesin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yani insanlar kendi ana dilinde çocuklarına isim veremiyorsa, insanlar kendi yaşadıkları memleketi kendi ana dillerindeki isimleriyle anamıyorlarsa, adlandıramıyorlarsa, memleketlerinden orijinal ismiyle bahsedemiyorlarsa, yani bunun bölücülük olduğunu düşünüyorsa bir beyin, o beyin çoktan bölünmüş demektir. Yani geçmiş olsun. Emine Şenyaşar Urfa'da adliye binasının önünde 2 yıldır katledilen ailesi için adalet nöbeti tutuyor. Cümle bu sevgili izleyenler. Bu cümleyi ister ögelerine ayırın, isterseniz bu cümlenin tamamını sahiplenin, deyin ki ya ben de bu acıyı hissediyorum ya da yokmuş gibi davranın. Evet, Emine Şenyaşar adalet nöbeti tutuyor ve bugün itibariyle Urfa valisi Emine Şenyaşar'ın adliye binası önünde adalet nöbeti tutmasını yasaklamış. Adliye binasının önüne gelmesini yasaklamış sevgili izleyenler. Evet, şimdi bu yara kabuk bağlayacak, bu sorun hemen çözülecek, Emine Şenyaşar'ın içi ferahlayacak, gönlü huzurla dolacak. Öyle mi? Öyle mi alay komutanı? Bunu mu bekliyorsunuz? Evet, bunu bekliyorlar. 16 yaşında bir kız çocuğu Beyza Doğan katledildi.
16 yaşında bir kız çocuğu Beyza Doğan 35 kez şikayette bulunmalarına rağmen katledildi. 3 yıldır 13 yaşından itibaren kendisine takıntılı olan, yani çocukları olan bir insan olarak bu cümleleri kurarken çok zorlanıyorum sevgili izleyenler. Kalbi olan, vicdanı olan, aklı olan, ben insanım diyen insan şu habere bakınca öyle geçip gidemez yani. Herhangi bir şeyden bahsediyormuş gibi bahsedemez. 16 yaşında bir kız çocuğu 35 kez emniyete şikayet ettikleri halde, savcılığa şikayet ettikleri halde, koruma kararı alındığı halde şikayetçi olduğu manyak, sapık katil tarafından katlediliyor. Sonra katil kendisini de vurmuş, intihar etmiş, ölmüş. Hikayenin o kısmının hiçbir değeri yok, hiçbir anlamı yok. 16 yaşında bir kız İstanbul'da eğer katlediliyorsa, eğer devlet, eğer emniyet, eğer savcılık koruyamıyorsa bir kız çocuğunu bir katilden 35 kez yalvarmasına rağmen, evet yapın. Daha büyük adalet sarayları yapın. Daha gösterişli adalet sarayları yapın. Daha çok beton dökün. Daha çok hakim alın. Daha çok savcı alın. Daha çok makam arabanız olsun. Olsun. Eğer masumları katillerden koruyabilecekseniz ona da razıyız. Daha çok makam arabasına binin. Yeter ki insanları kurtarın. Anayasa Mahkemesi'nden yeni bir Ali İsmail Korkmaz kararı çıkmış sevgili izleyenler. Bu karara göre eziyet yasağı ihlal edilmiş. Ali İsmail Korkmaz işkenceyle öldürüldü. Ve bu görüntüleri hepimiz gördük. Gencecik bir çocuk katledildi. Aradan yıllar geçti. Şimdi aileye tazminat ödenecekmiş. Polis Hüseyin Ergin yeniden yargılanacakmış. Böyle bir karar var sevgili izleyenler. Peki o zaman işkenceyle, dayakla, dövülerek katledilen bir genç Ali İsmail Korkmaz'ın hikayesi üzerinden bir adalet inşa edebildik mi? Türkiye'de insanlar bundan ders aldılar. Yargı mensupları bundan ders aldılar ve bir daha hiçbir insana, hiçbir canlıya işkence yapılmayacak diye bir kararlılık ortaya çıktı mı? Bir irade ortaya çıktı mı? O günden sonra hiç kimseye işkence yapılmadı mı memlekette? Yapıldı. Yapıldı da sevgili izleyenler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne işkenceye maruz kalmış insanların hikayeleri götürüldü milletvekilleri tarafından. Meclis başkanlığı ne dedi biliyor musunuz? Burada çok kaba ve yaralayıcı ifade var. O yüzden mecliste bunlar okunamaz dediler. İnsanların maruz kaldığı işkencelerin düz cümle halinde bir metinde geçmesi meclis başkanlığını irite ediyor, rencide ediyor. Yıpranıyorlar, örseleniyorlar. Orada bir genç katlediliyor. Orada insanlar en ağır işkencelere maruz kalıyorlar. İnsanlar çıplak arama işkencesine maruz kalıyorlar. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle binlerce insan bu işkenceye maruz kalıyor. Bunlar Türkiye'de yaşanıyor. Yok gibi davranabiliriz, olmamış gibi davranabiliriz. Ama orada Ali İsmail Korkmaz diye bir genç katledildi.
Ve Türkiye o günkü durumundan çok daha kötü bir yere geldi. Geçen yıl bu zamanlar Kastamonu'da, Bozkurt'ta çok büyük bir sel felaketi yaşanmıştı. Aşağı yukarı tam bir yıl oldu sevgili izleyenler. Çok fazla insan hayatını kaybetti, binalar yıkıldı, çok büyük hasar var, çok büyük maddi kayıp var ve diğer taraftan cenazesi bile bulunamamış, naaşı bile bulunamamış insanlar var. Ve bugün itibariyle Kastamonu Valiliği o yaşanan sel felaketinde ihmali olabilme ihtimali bulunan 7 çalışan hakkında soruşturma izni vermemiş. Soruşturma izni vermiyor sevgili izleyenler. Neden? Ne olur bu soruşturma iznini verseniz devletimizin gücü mü zayıflar? Ne olur düşmanlar bize güler mi? Ne olur? Eğer kendinize güveniyorsanız, eğer hiçbir ihmaliniz yoksa, eğer dere yataklarına bina yapılması konusunda hiçbir suçunuz, hiçbir kabahatiniz yoksa, buyurun soruşturma izni verin. Eski bir Amerikan başkanından çok daha mı kıymetli o 7 çalışan? Soruşturma açılamıyor. Sevgili izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın malikanesini FBI bastı. Savcılığın izniyle, FBI'ın izniyle. Evet, bir eski Amerikan başkanının malikanesi basıldı, özel kasası kırıldı ve arama yapıldı malikanesinde. Neden? Beyaz Saray'dan ayrılırken devlete ait gizli belgeleri yanında götürdüğü iddiasıyla bu arama yapıldı. Tabii ki Trump'ın taraftarları bir dakika dediler, Trump düşerse Kudüs düşer falan. Zamanlama manidar dediler, sağlam irade dediler. Dediler ki bu dış güçlerin oyunu. Trump dedi ki bu 3. dünya ülkelerinde olan cadı avına benziyor filan dedi. Derler. Derler. Ama bütün hatasıyla, bütün günahıyla karşımızda bir Amerika gerçeği var. Karşımızda bir Batı gerçeği var. Öyle ya da böyle. Bakanlarını yargılayabiliyorlar. Başbakanlarını yargılayabiliyorlar. Devlet başkanlarının evine baskın yapabiliyorlar. Koskoca bakanlık binalarında arama yapılabiliyor Almanya'da. 200 euroluk, 300 euroluk şüpheli işlemler nedeniyle insanlara yolsuzluk soruşturması açılabiliyor. Sırf bu kadar küçük rakamlar yüzünden istifa etmek zorunda kalan, istifa eden koca koca bakanlar var. Yıkılan hükümetler var. Türkiye'de bir sel yaşanıyor. Dere yataklarına apartmanlar yapılıyor. İnsanlar ölüyor. Naaşı bile bulunamayan insanlar var. Ama 7 çalışan hakkında Kastamonu Valiliği soruşturma izni vermiyor. Türkiye Gazetesi'nden bugün acayip bir iddia geldi sevgili izleyenler. Erdoğan Esad'la görüşebilirmiş. Erdoğan Esad'la bir telefon görüşmesi yapabilirmiş. Bir tane barış komitesi kurulacakmış. Ya uzun uzun konuşmaya gerek yok. Bu bir iddia sevgili izleyenler. Gerçekleşir mi?
Ne diyorsunuz? Gerçekleşir gibime geliyor benim. Yani bir kere şunu söyleyeyim. Erdoğan Esad'la görüşür mü? Görüşsün bence. Gerçekten Suriye'deki savaşı durduracaksa görüşsün. Erdoğan'ın omurgasızlığı, Erdoğan'ın yalanları, tükürdüğünü yalaması falan. Kendi taraftarları şöyle 3-5 dakika bir sarsılırlar, şoka girerler. Sonra sizden bizden çok daha iyi savunurlar bunu. Ama ben savaşın bitmesi için, insanların bu acı durumdan kurtulması için, milyonlarca insanın memleketini terk etmek zorunda bırakan bu savaşın bitmesi için bu omurgasızlığa razıyım. Gitsin görüşsün, telefonla konuşsun, Esad kardeşim desin, önemli değil. Zaten Erdoğan'ı biz biliyoruz. Alıştık artık. Hiç olmazsa bir savaş dursun. Bir işe yarayacaksa vallahi görüşsünler. Yani seviyorlarsa arasınlar, konuşsunlar. Çünkü Esad'la Erdoğan'ın düşman olması kadar saçma bir şey yok bu dünyada. Yani çok rahat anlaşabilirler. Aralarında hiçbir sorun olmaması lazım. Evet, kanka olmaları lazım normalde. Yani mümkünse bu savaşı bitirecekse görüşsünler. Sonuçta Putin'le görüşüyor. İşte Putin Ukrayna'yı işgal etti. 10 milyondan fazla insan mülteci oldu. Putin kendi ülkesinde ne zulümler yapıyor. Erdoğan Çin'le görüşüyor. Erdoğan Prens Selman'la görüşüyor. Erdoğan yakında Sisi'yle falan görüşecek. Esad'la da görüşsün canım. Yani ben artık omurgasızlığı falan dert etmiyorum. Böyle bir iddia var. Gerçekleşirse hiç sorun etmem. Yeter ki savaşı bitirsinler. Evet, omurgasızlığı dert etmiyoruz çünkü alıştık sevgili izleyenler. Şimdi Hulusi Akar açıklama yapmış. Demiş ki işte önümüzdeki hafta bir heyet gidecek Amerika'ya ve F-16 satışı konusunda, F-16 satın alma konusunda görüşmelere başlanacak demiş. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye F-16 satacak mı satmayacak mı? Erdoğan Biden'la görüştü. Biden o işi halledecek dediler. Biden halledemedi biliyorsunuz. Şimdi gidecekler. Artık nasıl taviz verecekler, ne sözler verecekler bilmiyoruz. Ama buradaki tutarsızlığı sizlere göstermeye çalışıyorum sevgili izleyenler. Erdoğan'ından Süleyman Soylu'suna, ondan Hulusi Akar'ına kadar hepsi Amerika Birleşik Devletleri'ni terör örgütlerini desteklemekle itham ediyor. Diyor ki ABD Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütlerini beslemektedir. Evet. Sonra terör örgütlerini desteklemekle suçladıkları Amerika'ya F-16 için yalvarıyorlar. Yani nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yine son derece yerinde, son derece doğru bir açıklama yapmış sevgili izleyenler. Demiş ki zalimler asıl cezalarını ahirette çekecekler. Adam haklı beyler. Kabul edelim ki adam haklı. Öyle zalimler var ki bu dünyada hangi cezayı verirseniz verin eksik kalacak. Olmuyor, kesmiyor, denk gelmiyor. Gerçekten yaptıkları zulmün yanında, yedikleri haltın yanında, canını yaktıkları, hakkını yedikleri, hakkını gasp ettikleri milyonlarca insanın yanında dünyada hangi cezayı verirseniz verin eksik kalacak. O yüzden Ali Erbaş bence de haklı. Zalimler gerçek cezalarını, asıl cezalarını ahirette çekecekler. Ama oraya dair elimizde şu an net bir veri olmadığı için, yani somut bir şekilde bunu delillendiremediğimiz için bu dünyadaki adalete odaklanalım diyorum ben. Zalimlere bu dünyada da hak ettikleri cezaya en yakınını verelim. Az olur çok olur. Az demeyelim çok demeyelim lütfen.
Ne verirsen elinle o gider seninle. Bir tuğla da siz koyun sevgili izleyenler ve zalimler bu dünyada da yaptıklarının cezasını çeksinler. Amin inşallah. Amin der miyiz? Deriz tabii, deriz. Ali Erbaş da amin der herhalde, değil mi? Zalimler bu dünyada da cezalarını çeksinler. Zalimlerin Allah belasını versin yani. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20 gibi herhangi bir aksilik olmazsa yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.